İki, üç.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma
Merhaba arkadaşlar, kapıyı ört.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün çok çok çılgın bir planımız var. Bugün kardeşimin saçlarına kahkül keseceğim. Çok heyecanlıyız. Ee, çok heyecanlıyız, çok heyecanlıyız. Sen nasılsın Işık?
Ben korkuyorum. Kötü olmaz umarım.
Ben de çok korkuyorum ama e, halledeceğiz biz bu işi. Bir sürü video izledim. Artık kuaför olabilirim. <laughs> Şimdi öncelikle makaslarımız hazır. Küçük bir makasımız var. Büyük bir makasımız var. Ve <laughs> daha büyük bir makasımız var. Gerçekten bakalım hangisiyle keseceğime henüz karar vermedim. Ama keseceğim. Saçını nasıl ayırdığımızı gösterelim. Ee, bunu videodan önce ayırdık çünkü yeniden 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 denememiz gerekti ve bu çok zorlu bir süreçti. kırk dakikamız kadar aldı. Yok orası fazla oldu, burası az oldu falan derken biraz zorlandık. Şimdi nasıl ayırdığımı göstereceğim yine de. Kafanı eğ. Şöyle üçgen ayırıyoruz. Kafamızın tam ortasından. Ve bu kadar. <laughs> Bitti. Şimdi şunu altına al bakalım. Böyle böyle tutuluyormuş.
Ben bunu tutuyorum.
Döndürülüyormuş.
O kadar kolay sanma bence.
Bayağı bir aşağıdan keseceğim. Beğenmezsek perçeme döndürebilelim diye ve bu makası kullanacağım.
Hayır.
<laughs> Ben çok korkuyorum açıkçası şu an.
Bitiyor.
Kesiyorum.
Kes. Saçım gitti.
Kestim. Eyvah, eyvah. Tamam, çok çok uzun kes, yani çok kısa kesmemişim en azından.
Saçım çok gitti.
<laughs> Dur şöyle bir dağıtalım. Aa, tatlı oluyor.
Bitiyor.
Bak. Biraz kısaltmak gerekecek.
Evet.
Tamam. Kısaltacağız ama. <laughs>
Bence olur. Oldu değil mi?
Evet, oluyor gayet.
Herhalde şey yapmamıza gerek yok. Şöyle.
Evet. Sen bir gözlüğünü çıkarır mısın artık?
Tamam.
Evet, hallediyoruz. Bu saçı da saklarsın.
Evet ana.
Uuu, aa, ben de bununla kendime kahkül yapayım. <laughs> Hayır, yapmayacağım. Evet. Şöyle koyayım. Otur bakalım.
Ama şimdi az önceki gibi güzel olmadı ki. Dağıtmak lazım.
Ben biraz daha kısaltıyorum şu an. Çevirelim.
Düzgün kısalt lütfen.
Şu kadar falan.
Aa, gidiyor.
Korkma. Dur.
Bakayım. Bakayım bakayım kafanı kaldır. Ah, tam benim istediğim boya geldi.
Nereye gidiyor ama?
Yaklaş yaklaş yaklaş. Eğil. Tamam. Ben şimdi halledeceğim. Dur sen be. Hı.
Eğil dedim.
Tamam, vazgeçtim. <laughs> Fönleyeceğim şimdi, dur.
Oldu mu acaba?
Bak seyrek. Ha, şurada fazla kalanı alalım. Önce bir fönleyelim. Sonra ben uçlarını seyrelteceğim. Ve daha sonrasında yanlardan birer tutam daha kısaltmaya başlayacağız. Diye geliyoruz. Şimdi saçımızı fönlüyoruz. Tamam. Şu an kahkülümü de dağıttım bence. Bakayım. Şimdi saçını açacağım. Bekle. Yanlardan iki tane tutam ayırıyorum.
Ben tuttum.
Tamam. Sen orayı sıkı tut. Bir de bu yandan ayıralım.
Abla bence ilk buradan birazcık şöyle şurada şöyle birazcık kes. Sonra öyle cici diye kes.
Tamam.
Diye düşündüm.
Şimdi şurayı yeniden toplayalım ki bize sorun yaratmasın. Çok tatlı olursun.
Göstereyim kahküllerimi.
Evet. Evet, bir göster bakalım. Gayet tatlı oluyor bu arada.
Bence de.
Şimdi şuraları da birazcık şöyle kısaltacağım.
Şu biraz kıvrık gibi oldu.
Ablacığım saçların her yeri eşit değil şu an zaten. Şu fazlalıkları alıyorum. Tamam ya.
Dikkat et saçıma.
Bekle bir saçını açayım. Bekle bekle bekle. Bak bir aynaya aynaya. Aa! Bak buraya. <laughs> Bence tatlı oldun.
Ama bunlar biraz gö- gözükmüyor öndekiler normalde.
Yaklaş bakalım. Yaklaş yaklaş. Bence cips yani güzel oldu.
Peki gözlüğümü taktığımda ne oluyor?
Bakalım gözlüğünün nasıl oluyor. Tatlı bayağı.
Evet.
Ve giden saç.
Şimdi başka saç modelleriyle de e, bakalım nasıl olacak. <laughs> O zaman ilk modelimiz bu olsun. Birazcık şöyle yanlara dağıtarak kullanabiliyor. Bence kullanışlı.
Herkes öyle kullanıyor. Evet. Herkes gördüğüm çok kişi öyle.
Sonra şöyle şöyle dağınık dağınık bıdı bıdı bıdı. Güzel. Normal bizim kahkül modelimiz var.
Durdursana.
<laughs> Şimdi bir de toplamalı modellere geçelim. Bakalım nasıl kullanışlı mı? Minik rötuşlar yapıyoruz şu an. <laughs> Evet. Sen gözünü tamamen kapat. Ben gözüne hiçbir zarar vermeyeceğim. Fazla uzun kalanları alıyorum. Çok uzun kalanları yani. Kesmeyi yanlış beceremediğim. Dikkat et.
Senin gibi çok duramıyorum da gözüm kapalıyken.
Şimdi şunu bir. Neyse ya. Süpürürüm ben sonra. Kapa gözünü.
Dur dur.
Aa, çok tatlısın.
Çok güzel oldu.
<laughs> Bence ben kuaför olmalıyım. Yani yaz boyu kuaförüm sensin, izle izle izle. Karantinada kuaförüm sensin, izle izle. Kahkül falan kesiyorum abi ben. Ben bayağı iyi bir kuaförüm. İsteyen gelsin yani. Dur. Şimdi uçlarını birazcık seyreltelim ve bitirelim kesimimizi. Uçlarını da seyreltelim minicik. Sen bir şunu yeniden tut.
Dur.
Oh! <laughs> Bütün renkler gidiyordu. Tamam şimdi. Bence oldu diyorum ben.
Şunu da koyalım.
Heh.
İşte bu ilk toplamalısı.
Aynen ilk modelimiz at kuyruğu.
Bu at, at kuyruğu.
Şimdi bir de topuz yapalım.
Topuzu daha güzel oluyor bence.
Uuu, atlattık bunu da, atlattık bunu da. Şimdi hemen önde kalan saçları da bir kuaför edasıyla pışpışlıyorum ve bitiriyorum.
E, son olarak da bu.
Şimdi sonrası fotoğraflarını da koyacağım ve bu videoyu burada bitiriyorum. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Eğer videoyu beğendiyseniz beğene basmayı, abone olmadıysanız abone olmayı <laughs> ve beni sevmeyi unutmayın. Hoşçakalın.
Abla sakin ol, bitti. <laughs>
Olmuş ya. Oh, çok yakışmış.
Aa, çok güzel olmuş aşkım. <laughs> Ablan çok güzel kesmiş.
Ablam kesti.
Harika olmuş.